Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kabil. Bugün sizlerle birlikte bu kaç video çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte bir gun abi ne gundu unuttum. Aşağıda zaten linkini vereceğim. O linkten direktman yükleyebilirsiniz. Yine Android Oyun Club'ın bir o Android Oyun Club'ın Toprak Koçum bir oyunudur. Yani gerçek o video hileli mileli bir şeyler veriyor. Arkadaşlar ben bunu tanıtmak için bir oyun atacağım, yani bir iki oyun atacağım. Daha sonra şey yine bu video hani kasarsa 12 MB'ye kalitesini biraz daha düşüreceğim. 8 MB'ye düşüreceğim. 60 FPS'de oynuyorum. 60 FPS'de oynuyorum. Çözünürlük bende kötüymüş. Kasıyordur. Ha, çözünürlük kötüydü. Netleştirdim, bayağı bir netleşti kötü. Yani sona almışım nedense. Niye öyle bir şey yaptıysam. Arkadaşlar. Evet abi, play diyelim. Abi şuna 146 istiyor. Oo evet, bizde confirm. Arkadaşlar biz istediğim olabilir. Ben size arkadaşlar özel hileli verdim. Hileli arkadaşlar bu. Evet, yanlış duymadınız. Bu hileli. Ha ondan. Of. Al kardeşim şundan bir confirm. Daha sonra şöyle 432 bundan al. Daha sonra bundan al. Confirm. Shotgunlardan alalım. Allah, shotgunlar sıçıyor yemin ediyorum ha. En pahalısından bas. Confirm. Arkadaşlar aynı hilesini ben size altta vereceğim. Uf, şunu da al. Confirm. Abi öküz gibi yemin para sıçıyoruz. Oho. Arkadaşlar sıra sıra geleceğiz. Şimdi bir oynayalım. Aynısını arkadaşlar aşağı linki bulacak. Sıfırdan başlayacaksınız. Oynayacaksınız. Biraz daha sonra zaten silah falan çıkıp girdiğinizde yanınızda falan gözükecek. Arkadaşlar paralı ya şey paralı diyorum, bedava. Aşağıda link bulunacak. Link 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 dın dın tak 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 dın dın da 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 na na na. Abi minigun aldık abi, adamların ağzını edeceğiz. Yemin ederim arkadaşlar. Abi düşmanlar ağzınızı açın. Abi. Yemin ederim bu görü arkadaşlar biraz daha bölüm var. Allah belanı versin, sıçtım ağzına. Allah Allah Allahümme salli. Sen kime yapıyorsun lan artist artist dır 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 dır.
Ağzına yanımını eşek eşek. Kim artist yapıyor lan bana? Dır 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 dır. Dır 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 dır. Abi ses açık değil mi? Evet ama oyunun sesi kısık. Bibiu. Hepinizi alırım lan. Eşek sudan gelinceye kadar hepinizi öldürürüm. Minigun'la artistik mi yapıyorsunuz? Minigun hepinizi alır. Shotgun. Bir de pipigun var. Gel lan. Ne? Ve görevi arkadaşlar kazandık. Kadını kurtardık. Artık kimse. Veririz birine. <laughs> FPS güzel arkadaşlar, böyle video çekeceğim artık kıstığı için. Arkadaşlar çok kötü yapmışım. Yani bugün gelen ayarla öğrendim. Çok hepinizi biliyorum. Her neyse bir oyun daha sonra oyun çok güzel. Ama silmek zorundayım. Abi 30 FPS'de oynuyorum. Şunu düşünebiliyor musun ya? 30 FPS. 30 FPS ile canım çıktı. Kaç saattir video çekmeye çalışıyorum. Bütün çektiğim videolar boka gitti. İki tane güzel oyun çekmiştim. Lan. O başarılı oyun yine. Abi adamlar çete, yemin ediyorum ya. Terörist diyeceğim ben size. Teröristlere karşı oyun. Dış dış dış. Artistik yapmayın bana, ne artistik. Allah sizler ağzınıza. Abi çok zor lan. Abi 60 kişiyi birden öldüreceğiz. Minigun var önde. Ne artistlik yapıyorsunuz? Lan Allahu Ekber. Go. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah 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 Allah. Abi sıçıyoruz, sıçıyoruz, sıçıyoruz. Sıçıyoruz. Huh. Abi sıçıyoruz yemin ediyorum. Huh. Abi biz niye kadınları kurtarıyoruz ya? Bana ne abi? Ben kendi canımı kurtaramıyorum. Abi bak. Gördüğünüz gibi şart yaptık. Şart çektik. Kazandık. Güzel. Abi minigun'la çok güzel gidiyor ya. Arkadaşlar bir oyunda aşağıda videonun altında link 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 bulunacak arkadaşlar. Linki bulacaksınız. Ay boss'ta bir kere oynuyorum. Aa, açmamıştı. Evet, böyle bir oyunda. Evet arkadaşlar, hilesini aşağıda bulabilirsiniz. Videoyu lütfen like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.